Arkadaşlar bu mekandan vazgeçmiyorum biliyorsunuz. Oh, oh, oh! Bir dakika, altın dur. Sen de kimsin lan? Geldi. O da gitti. Oha, bütün binayı katletti. Toplayalım kendimize. Oo, nereye sıkıyordun? Oo! Gördüm ha. Hadi. Dayı ağzında patladı. Allah kahretmesin seni. Görmedim adamı. Aa, bir kişi daha var. Güzel. Geliyor. Gel gel. Gel canım. Gel seni bir öpeyim ben yanaklarını. Gel bir öpeyim yanaklarından. Gel. Gel onun yanaklarını seveyim senin ben. Bir okşayayım yanaklarını. Gel bir yanaklarını okşayayım senin ben. Ne kadar da güzel okşattın yanaklarını bana. Çok sağ ol. Pamuk yanaklım benim. Aha. Aa, adam var. Sen intikama mı gelmiştin? İntikam mı alacaktın sen benden? Gördüm seni. Panika, ben de Dogika. Ah, araç geldi. Ah. Burada mı?
Ah be kardeşim benim be. Ah be kardeşim benim be. Aa, adam var. Oğlum ne yapıyor ya? Atamadık. Adam var. Allah cezanı vermesin senin ya. Altıma büyük tuvaletimi bırakıyordum neredeyse. Herifin silahı yokmuş, ne alaka? Yukarı mı attı acaba silahına ölünce? Yukarıda bir şeyler vardı zaten. Bunları niye attın ki? Sen bunlar öyle almış almış lootlar da değilmiş yani. Vallahi yeni birileri takip edince çok mutlu oluyorum. Anlatamam sizlere ya. Bu arada herkesten bir tane bile olsa beğeni rica ediyorum ben. Bakın bir tane bile olsa hiç önemli değil. Bir beğeni bile benim için çok değerli. Anlatamam sizlere. Ne kadar önemli ve değerli olduğunu. Planör. Oha! Neredesin lan? Ölür herhalde. Ya şuradan vurulacağım diye korkuyorum. Öldü. Adam açıkta. Oğlum iyi sağ sol yapıyor ha. Ah!
Ben buradayım. Allah seni ne yapmasın. Başka yere sıkıyor. İçeride bir boost basacağım. Bunlar ne açtılar burada acaba? Oo! YouTube'da katıl butonundan destekçim olan Cristiano Ronaldo, Ömer Sever, Utku Bilgin, Tuğba Nur, Mehmet Fatih, Ayhan Tunağan ve Furkan Ekici'ye çok teşekkür ediyorum. AMR mermisi gördüm. Nerede lan lootlar? Oğlum lootlar yok. Hah. Havlama yeter, kafamı şişirdim be, oyun oynuyoruz burada ya. Lan havlama yeter. Allah cezanı vermesin. Köpeğimin sesi çok geliyor ama. Oğlum alan çok ters lan. Süs köpeği mi? O ne lan, süs bitkisi gibi. Ha, araç çıkıyor. Ulan AMR olacaktı var ya şimdi. Masum dondu. Abi 14 kişi var alanda. Daha kill toplayabilirim. Ama çok dikkatli olmam lazım. Şu an millet kamplıyordur yani sağda solda şu an. Ve burası felaket kastı. Abi şu aşağıdaki evlere bir bakalım. Sağım da var. Aşağıdaki ev de var sanıyorum. Araba burada çünkü. Kırmızı araba. Oo, yukarıda AMR, MAMR falan var ya. Hacı ben şunu yakında bir gireyim. Ses alırsam bir yakın fight yapalım bunda. Yok. Şimdi bu Yani büyük tuvaletimi neredeyse kaçırıyordum altıma. Kim sıktı, nereden sıktı onu da anlamadım da. Güzel abi, 20. kill geldi. Ha, şuradan bir yerden AMR sıkıyor birisi ama. Bu öyle bir alan ki. Kimin nerede olduğu da belli değil. Ağaçlar da saklıyor adamları. Gördüm. Çok güzel aldık ona. Efsane vuruşlardan bir tanesi daha. Evet, evler var sanıyorum. Arkadaşlar buradan hızlıca koşa koşa bu kulübenin oradan sağdan sağdan ilerleyeceğiz. Kuru fasulyem de fazla kalmadı. Benim sizlerden tek beklentim var şu an. Bolca beğeni atmanız. Bolca beğeni atarsanız bana büyülük iyilik yaparsanız yayınımızın daha fazla kişiye, videomuzun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlarsınız. Sonuçta artık ne olursa olsun bin sayılır herhalde yani. Burada bir yerde. Yapma. Etme. Eyleme. Allah belanı vermesin seni. Senin oynayacağın oyunun içine sıçayım. Yat orada, tamam mı? Yazık be. 21 kill 3022 hasarda gitti oyun ya.